Nevşehir İl Sağlık Müdürü Doktor Rahim Ünlübay, şehirdeki hastanelerde yoğun bakım doluluk oranlarını açıkladı. Koronavirüsünün etkilerinin sürdürdüğünü ifade eden Doktor Ünlübay, vaka sayısı artıyor, ölüm sayılarında ise artış yok diyerek merak edilen konuya şu şekilde cevap verdi.
Vaka sayılarımız artıyor ama ölüm sayılarını zaten Sayın Bakanımız günlük açıkladığı için o rakamları biz vermiyoruz. Sayın Bakanımız veriyor. Ama şu an için ölüm sayılarımıza ve biraz önce dediğim gibi hastaneye yatış ve yoğun bakım oranlarımıza çok şükür çok büyük bir artış yok. %6 civarında bir artışımız var. İlimizde hastaneye yatış ve yoğun bakım oranlarında. Ölüm sayılarımızda da gene öyle. Ama bunun temel sebebi dediğim gibi Nevşehir halkının %75'i geçen bir aşılama oranından kaynaklanıyor. Ve inşallah hatırlatma dozlarımızı bir an önce olursak da bu yansımalar, yani hem hastaneye yatış hem yoğun bakım hem de vefat oranlarımız inşallah artmayacak. Ama tabii ki bu tedbiri elden bırakmamıza gerekmiyor. Biz hala maske, mesafe, hijyen ve aşıyı mutlaka uymamız gerekiyor. Şu an %40 civarında yoğun bakım, Covid anlamında yoğun bakım doluluk oranımız hala %40 civarında. İnşallah bu oranda bu şekilde devam ettirmek istiyoruz. Ya tabii ki kesinlikle ya, ana hedefimiz bu, düşürmek. Bu da dediğim gibi aşıyla mümkün olacak inşallah.